Merhabalar arkadaşlar. Bu yeni gelen ay yeniden Canavarlar Festivali modunu oynuyoruz. Eklenti olarak biraz kendim öğrenip sonra açacaktım video çekmeyi ama eklenti olarak şöhretli kişi geldi. Diyor ki 2 yıldızlı bir Wukong kazanırsın. Şöyle savaşı izledim size, sonrasında orayı göstereyim. Wukong'um zaten çok güçlü halde şu an. Çok güzel. Wukong'umuzu 2 yıldızlı halde veriyor. Şöhretli özelliği kazanıyor ekstradan. Şöhretlilerde normalde 3 tane olduğu zaman ekstra güçlenmeler kazanıyormuş. Bizim Wukong'umuz da şöhretli oluyor. Şöhretli açmamız gerekiyor. Asıl olay bu aslında. Neeko'yu alıp erkenden mesela şöhretli açmaya çalışabilirim. Eğer şey bularak. Ben de Nautilus bularak hem öncüyü bufflıyor falan filan, neyse. Yetenek gücümüz var. Yapamayacağım. Wukong'a tank diyor ama şu an tanksa şu an dövüşçü haline dönüştü tabii, benim şu an göremiyorum orayı. Bir bakayım. Neeko'yu erken aldı. Zırh alalım. Neydi onun ismi? Saldırı plan var ya, onu yaparız birazdan. Ulvi yerine bekleyip Wukong'un şeyli halini bulabilirsem onu yapmak istiyorum aslında. Çok daha iyi halde olur. Çünkü 3 yıldız ulaştırırsam Wukong'u, diyor ki Wukong 3 yıldız yükseldiğinde ve şöhretli özelliği etkinken eski görkemine kavuşur diyor. Bu hani normaldeki hikayelerde geçen Sun Wukong var ya, yüksek ihtimalle ona dönüşmüş olacak. O tarz bir şey olacak. Ekstra bir güçlenmesi veya bir augment gibi bir şey elde edecek sanırım. Çok düz bir yeteneği ama yani vuruyor ve sersemletiyor, bu kadarmış. Ulviler ne yapıyordu? İşte gerçek hasar veriyor ve dayanıklılık kazanıyorlar. Güzel. Öncüler ekstra zırh büyü direnci kazanıyor. Dövüşçü olduğu için güzel bir şey. Oğlum, çok fazla zırh büyü direnci var bu modda, biraz hasarlar enflasyonlu galiba. Bir tane daha Ulvi bulduk. Şu an 3 Ulvi'deyiz. 4 içinde İrelia falan gerekiyor. Seviye almakla uğraşmayacağım. Aslında Wukong'u aramak da mantıklı. Birazcık öyle mi yapsak ya? Öncülü Wukong olur. Hiç önemli değil, biliyor musunuz? Çünkü önemli olan Wukong'u 3 yıldız yapmam erkenden. Zaten yandan da 2 yıldız oyun verdi. 2 tane de ben yandan buldum.
Onları kılıçtan geçir.
Tüm parayı burada basıp bulmaya çalışacağım.
Dans başlıyor.
Çok güzel. Bir tane bana Wukong verir misin sevgili oyun?
Hazırda bekliyorum.
<clears throat> Garen seviye atladı. Nasus'um seviye atlamış halde mi? Aynen. Bir tane daha Jax alayım.
Sıra bende.
Bu arkadaş ha, beklemeye değerden Garen bulmuş. O yüzden bu kadar güçlü halde. Sıkıntı yok. Şöhretlilerin birini daha buldum. Bir tane Neeko'da buluruz. Sadece bir tane Wukong bulmamız gerekiyor.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Böyle yapalım. 4 önce yaptık. Bu Nautilus'ta level 2 olmasını çok beğendim. Direkt seviye atlayıp koymak istiyorum. Gerçek kişiliğine bir üründür derken böyle bir şey mi? Tamam. Saldırı gücü odaklı bir dövüşçüye dönüştü. Tam istediğimiz şey buydu. Ne yapmış? Şöhretli ilavesi. 3 hücrelik bir hat üstünde en çok rakibin bulunduğu konuma hedef alacak şekilde atılır ve sopasıyla vurarak isabet alan tüm rakiplere hasar verir. İzleyelim. 2200 küsur can oldu. Atılıyor. O kadar da bir büyük bir hasar yokmuş gibi hissettirdi. Vurmuş da aslında. Allah Allah. Hissiyat olarak bir tık böyle zayıf gibi hissettirdi bana ama daha ilk anlar. Birazdan şey yaparız. Bırakırlarsa Neeko istiyorum. Şu an tam önüme geldi. Kimse de hareketlenmedi. Çok güzel. Neeko'yu aldık. Şöhretliyi açalım. Bakalım bu neymiş? Şöhretli kişi eklentisini çalıştırabileceğiz. Wukong nasıl bir şey olacak bakalım.
Saflarını dağıt!
Aa, gerçek hasar formunda vuruyor bir de. O yüzden tankları falan da güzel eritiyor. Güzel. Tamam. Başta biraz zayıf gibi hissettirmişti ama fena değilmiş. Herkes tek başına başlatabilirim. Çok önemli değil bu olay. Wukong'u biraz geriden bile başlatabilirim. Oradaki ilk burst'ü bu yemesin. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok zaten.
Ölüm onları bekliyor.
Yani biraz böyle geriden gelsin de şu ilk hasarı yemesin karakterim. Durduk yere bir anda bu Wukong'umuz tek deyip oyunu kaybetmeyelim.
Saflarını
Bak mesela attığı şey sanki arkaya vuruyor gibi ama arkaya vurmuyor. Kazanabilecek misin? Aslanım Wukong. Ama az kalsın kaybediyorduk, fark ettiniz mi? Orada bir an bir hasar yedi böyle kafasına. Nidalee'nin mızrağını. Orada bir öbür tarafla bir git gel yaptı. Bir bakıma iyi olmuş oluyor. Bir anda buradaymış adamın. Trend'den doğrudan damage yiyebilirdik. Aha, tek mi yedi?
Abi Kadim Orman ya çok güçlü. Ben bu yüzden Kadim Orman'ı çok seviyorum. Ki Kadim Orman'da kesin. Abi de o Kadim Orman tacı bulmuş. Ne kadar iyi. Ben seviyorum bunu. Sen öncüydün değil mi? Aynen. En az tanklayan öncü kim? Neeko değil. Nasus değil. Garen miydi? Garen öncü müydün sen? Garencim seni buradan gönderiyoruz. Çünkü zayıf bir oyuncu olmuşsun. Ekstra zırh bir güvenlik kazanır diyor. Şunu da tankımızı verelim. Güzel. Gene de bir Garen'i tutalım. Ne olur ne olmaz ilerisi için diye. Hasar olarak Kong'umuz vuruyor. Mesela şunu direkt şu yan hatta vursa çok daha iyi olacak. O yüzden böyle yeteneği bir zayıf gibi hissettiriyor diye diyorum. Bayağı iyi bu arada ya. Erken bulduk bir de oyunda. Görece Ornn'u. Bol bol şey üretebilir bize. Eşya üretir. Birazcık seviye almamız lazım artık. Bir parayı seviye yatırım yapalım. Neeko da güzel artık vuruyor. Atacak şimdi yeteneğini tekrardan. Tık tık tık. Aa, kaybettik. Zırhlarını azaltıyor. Wukong'da rahatlıkla hani önde savaşıp zırhlarını kıracak. Yani kırılmış zırhları da daha iyi vurur bu sayede. Bu eşya güzel oldu. Niye adamlar bir anda içeriye gitti ya benim adamlarım? Burada yine bir şeyler oldu gibi de neyse. That's Wukong. Wukong'un bu arada yeteneği var ya. Bak harbiden bait bence ya. Böyle çok geniş alana vuracakmış gibi böyle kocaman bir şey çıkarıyor ama aslında küçük bir noktaya vuruyor gibi. Güzel. Yadigar eşyamızın biri geldi. Bol ne yapıyor? Mana azalıyor. Daha sık yetenek atabiliyor. Neeko'muz zaten şöhretli şey var. Onun daha sık yetenek atması hoşumuza gider. İyi bence ya böyle. Mesafeli şekilde duruyorlar. 4 öncü, 4 ulvi, 3 şöhretli. Bundan sonra da seviye attık bir şeyler yaparız. Aydın ne yapıyormuş? Daha fazla mana üretiyor. Oha bir anda yok etti. Brand çok güçlü ya büyücüde.
Yetenek gücü müsün sen? Tankmışsın. Sen o zaman Nautilus'taki eşyaları almayı hak ettin. Bu yaptığın şeyler sayesinde 3 yıldız olmayı hak ederek onu da elde etmiş oldun. Bakalım bunu iyi kullanabilecek misin? Abi nasıl ya? Ya ucu ucuna kazandık ama Irelia'nın 8000 tanklamış da bilmiyorum ya. Yıllar buraya. İlk dörde girdik. Yani normalde şu an TFT'yi kazandık ama böyle bir şey yapmışken neydi onun ismi? Wukong 3 yıldız işte şöhretli falan böyle bir eklenti şu buyken ya birinci olmak istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Yine arayacağız. Yani Neeko 3 geliyor. Tanklar ama tanklayamıyor fark ettiyseniz. O kadar iyi tank karakterler yaptım diye düşünüyorum. Sonra bir bakıyorum tanklayamıyorlar falan böyle. Neeko da verdiğimiz eşyalara kıyasla çok az vuruyor gibi. Ya da ben daha fazlasını bekliyorum. Bu da olabilir.
Saldırır.
İyi.
Zamanı geldiğinde.
Yadigar eşyayı gördüm, onu birazdan ilgileneceğim. Neeko 3.
Yaman Niko mu yaman?
Jax 2.
Oyun zamanı.
Ne verecek bize? Uzaktan vurunca daha fazla vuruyor. Jax. Eşyalarını %40 hasar artışı. Spell crit. Crit'in kaç şu an? 60. Bu. Mana şeyini daha sık mana atan bir karaktere vereyim en iyisi. Kalista çok vuruyor. Yo, Kale'ları vuruyormuş. Adamlar Kayle var. Düellocu o da tabi. Doğru. Yetersiz. Çok iyi oldu. Güçlü kuvvet.
Acaba bundaki bu eşyalar bir tık kötü mü oldu? Bunun azmini, azmi, üçlü kuvvet, bir de Nosamış yapalım. Adaletin elinde kime verelim? Bilmiyorum ki. Jax'e verdim şimdilik. Böyle daha mı oldu acaba? Adaletin elinde üçlü kuvvet, her şeyden ekstra istatistik, saldırı hızı da daha fazla bu sayede. Daha fazla vurabiliyor gibi. Birazcık şimdi seviye gitmem gerekiyor. Level 8 olduğumda ise ne koymalıyım acaba oyuna? Bak bir şey diyeyim mi? Bu muazzam iyi. Üstad. Chen veya... Çünkü saldırıda benim tek düellocu olan adam yeniyor baktığınız zaman. Level 8'de ise ya Yone ya da Shen bulup onu oyuna koyacağım. Saldırı hızını birazcık olsun azaltmak için. Hadi. Uf, Neeko işte bu. Çok güzel bir şekilde arka tarafı paramparça etti tek başına. Oyunun başından beri beklediğim Neeko performansı buydu. Helal olsun Neeko. Aslına bakayım. Ölümün isyanı. Anosamış yerine ölümün isyanı veririm. Yadigar eşya ne de olsa. Anosamışsın. Diğer tur seviye atlayacağız. Yılları kullanmayacağız bu saatten sonra. İstiyorum ama bunu alamam. Brand'den tek yememeliyiz ya. Brand bize çok şey yapıyor. Şimdi bir Shen
Brissel'ın iştahı yerinde.
ya da Yone. Tamam, Yone geldi. Biz yükseltmek yerine biraz 5 altında karakter bulmayı umut edelim. Saldırı hızını azaltmam şu yönden değil. Düellocu zaten saldırı hızını stackleyip daha da böyle katlana katlana bufflanıyor ya. Ben zaten bunu azaltınca saldırı hızını bir tık büyük bir şekilde nerf atmış olurum. Saldırı hızından aşırı beslenecek bir rakibe. Hadi. Yok. Ona rağmen yetmedi. 10.800'ü vurdu. İkinci olduk. Bayağı güzeldi bu arada. Yani çok ufak Neeko falan bir tık yetenek hızlı çıkarsa, bir tane bir şey yapsaydık birinci olacaktık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.